Merhaba Canikolar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Evet. Arkadaşlar bugün bebeğim için biliyorsunuz ki hamileyim. Hamile olduğum için e, bebeğe alışveriş yapmaya geldik. Ya evet, çok heyecanlı bir alışveriş bizi bekliyor gerçekten. Evet, önce yanımda Pelin, canım arkadaşım Pelin, eşim Can ve e, Noyan var, canım kuzeni. Ve Pelin'in de biliyorsunuz ki sevgilisi oluyor kendisi. Selin, ne? Doğruları söylemek lazım. Yani Pelin'cim, neyse hadi girelim. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aa, hanımefendi, kalem ve defterle niye geziyorsunuz? E, biri gelir de bir şey yazdırır diye bekliyorum. Neyse. Buyurun, ne için gelmiştiniz? E biz bebek mobilyası bakacaktık da. Ha buyurun, en doğru yere geldiniz o zaman. Geçin geçin. Hadi gidelim. Oy bebek araba, ay bebek arabası ne ya? Alışveriş arabasını alalım. Ay yanlış tutuyorum. Pelin ne gerek var da mobilyaları içine mi koyacağız? Hayır ya, belki bir şey görürüz alırız. Buyurun, ben şu not defterimle kalemimi alayım. Hadi biz burada beklesek ya. İyi, siz bilirsiniz. Bence de bekleyelim. Sonra sıkılırsınız gelirsiniz ama. Hmm, önce şuradan başlayalım. Burada ne var da ya? Şey, çocuk için süslerimiz var. İsterseniz alabilirsiniz. <clears throat> Yok ya. Gerek yok bence. Boş yere. Siz bilirsiniz. Hmm, burada böyle üç tane lambamız var. Yerde duran lambalardan. Mavi var. Koyu mavi, açık mavi, ahşap. Ay ahşap iyi bence. Hem zaten cinsiyetini de bilmiyorsunuz. Evet. Yani kimse bilmiyor. O da ayrı bir şey de neyse.
O zaman ahşap alanı yazıyorum. Yazın yazın. Böyle e, yatağın yanına koymak için lambalar da var bakın. Böyle. Yok ya, hiç ben öyle şeyleri pek sevmiyorum da. Tamam o zaman. Bakın böyle e, dolaplarımız var. Dolap almayacağım. <laughs> Zaten o da küçük, iyice küçültmek istemiyorum. Bence de ya. Yani alacağım ama böyle dolaplardan değil. Burada böyle sehpalarımız var. O zaman bunlara bakalım. Hmm, bakalım. Böyle ahşap yine. Sonra böyle ahşapımsı gibi bir model. Böyle sade düz beyaz. Bir de yanında yeşil olan var. Bence biz şu ikinciyi alalım. Şey ortadaki hediye de şey hediye de paralı mı? Yok hayır. Onu alan onun yanında bedava gibi bir şey oluyor. Yani indirim oluyor. O zaman alıyorum. Ay Pelin. Ay ne Selin. Almam lazım. Aa bu ne kadar güzelmiş. Aa harbi ya çok güzelmiş. Bunlar birleşik mi? Yok yok ayrı bunlar da. Yani koyacak yer olmadığı için böyle koyduk. Farklı fiyatlarla. Bunun aynısından bir daha vardı. Karşıda mavi olan. Yok ya bence bu daha güzelmiş. Sarı sarı. Daha çok hoşuma gitti. Evet hem yanında ıslak mendili peçeteli de var. Evet evet. Bunu alalım, bir de altındaki masayı alıyoruz o zaman. Tamamdır. Ay yazıyorum. Ay yazamıyorum. Heh. Yazdım. Aa Selin baksana bu masaya. Bakayım. Yani dolap gibi bir şey. Aa çok güzelmiş. Bunun içine bebeğin bezini falan koyabilirsin. Evet evet şey biz bunu da alalım. Bunu da yazın. Tamam o zaman gelin beşiklere bakalım. Ay ben de geldim. Sensiz olur mu gel? Buraya da oturdum valla. Ay gel bize gidelim ya. Ay evet ya burada da sıkıldık. Ağaç gibi kaldık. Ay ha burada varmış. Evet bakın böyle bir bebek beşiğimiz var. Ve açılıp kapanıyor. Örtüsü çiçekli böcekli.
Yok ya, öyle şey hiç gerek yok. <clears throat> Dediğim gibi cinsiyetini daha bilmiyoruz. Tamam. Böyle var. Hmm, beyaz. Sade. Yok ya, onu da çok beğenmedim. Buradakilere de bakalım isterseniz. Ay yok ya, bence biz Pelinciğimin oturduğu yeri alalım. Ay evet evet, bu çok rahatmış. Çok beğendim. Tamam, onu alalım. Alın o zaman. Şimdi yan tarafa bebek e, oturma var. Bebek yemek masası var. Sandalyesi yani. Ay biz hiç konuşamıyoruz bile. Evet evet. Sanki biz konuşuyoruz da. Ay bunu da alıyoruz o zaman. Evet. Yemek masası olarak hangisini almak istiyorsunuz? Ay ben direkt şu sondakini gözümü kaptırdım bile. Ay değil mi ya, ahşap çok güzel. Ahşap takıntımız peki. Evet ya. Ne bileyim, bence hoş duruyor. Hem sizin yemek masanıza da uyumlu. Evet evet. Bunu yazıyorum. Bebek arabası olarak hmm, hepsi güzelmiş ama bence beyaz alalım. Bence de cinsiyet önemli. Evet evet. Sonra şu mavili morluyu alıp papaza girmek istemezsin. <laughs> Evet evet. Bir de ben bir şey soracaktım. Buyurun sorun. Şu en arkada sarılı bir oturmak için yer var. O ne? Ha, o da şey e, Pelin Hanım. Şimdi siz içeride oturacaksınız ya. Oturduğunuz zaman o çocuk doğru oturabilmek için daha küçük olduğu için koltuğa oturamaz. Onun üstüne oturacak. Ay çok mantıklı bir şey yalnız. Evet evet, onu da alalım bence. Mantıklı mantıksız her şeyi aldık herhalde. Sanırım. Lamba istiyor muydunuz? Böyle lambalarımız var. Yok ya. Gerek yok. Bence de. O zaman yukarı kata gidelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi yukarı kata çıkacağız. Yukarı katta görüşeceğiz sizinle. Evet arkadaşlar, yukarı katımıza geldik. Ay yukarı katta pek güzelmiş. Evet evet. Ee, Burada da böyle raflarımız var çocuklar için. Bir şeylerinizi koymak için. Tamam, bence bunu alalım. Şu güzele benziyor. Ahşap olan yine. Tamamdır. Bunu yazıyorum. Bak ay şu raf çok güzelmiş. O da ahşap ya, güzel. Bir de onun yanındaki bence üçlü şey alalım. Ne dersin? Olabilir. Evet evet. Tamam, onları da yazıyorum. Başka bir şey var mıydı? Yoktu. Ay kaleminiz düştü hanımefendi. Evet. Yan tarafta neler var? Yan tarafta da oturmak için koltuklarımız var. Ben pek koltuk istemiyorum açıkçası. Bence yeter. Ay bence de ya. Evet evet yeter bence de. Siz bilirsiniz ama isterseniz bakabilirsiniz. Yok ya. Bence de. Zaten o da küçücük biliyorsun Pelin. Aynen. Şimdi onu koyacak azıcık bir yer kalacak. Evet evet. Neyse bence de gidelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, aşağı kata iniyoruz. Ödemeleri yapacağız. Aşağı katta görüşürüz. Hoşçakalın. Ay bize patladı sanırım. Evet evet. Siz ödeyeceksiniz yani biz varken. Dediğim gibi mobilyaları evinize yıkayacağız. Ve fiyatı da söylüyorum. Tamam tamam yıkarsınız. Yarın ben evdeyim zaten. Fiyat da yetmiş bin lira. Ne? Evet, duyduğunuz kadarıyla yetmiş bin lira. Hala şoklar için içerisindeyim. Ben de ben de hayatım. Çantanı verir misin? Ay tamam vereyim. Sonuçta Can'ın cüzdanıydı. Ben hiçbir şey mi almamışım ya evden. Ay ben de. Benim cüzdanım da zaten cebimdeydi. Onlar hallediyor işte arkadaşlar. Ödüyorlar. Hallediyorlar. Evet arkadaşlar. Biz de videomuzu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ben çok seviyorum sizlere. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.